Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Gartic oynayacağız. Ee, Minecraft'ı seçeceğiz. Roblox falan yok mu ya? Neyse. Minecraft'ı seçelim. Aa, reklam. Hadi bakalım. Türkçe. Fidan mı lan ne? Fidan. Ne bu ya? Saçma sapan şeyler çizdi. Oğuz Aslan mı? Yok artık. Ne çiziyor? Lan çiz artık şunu görek. Steve ne? Nereye çiziyorsun? Oh, <laughs> nereye çiziyorsun? Çubuğun altına yazdı. Sandık mı? Sandık mı? Çıktı. Kalem ne? Katman. Kitap. Kitap kitap. Tamam, kitap kitap. Kitap. Beş harfli. <laughs> Cevabı sormak yok. Bunu çoğunuz biliyor. Taksiden. Taksiden ya. Profil nasıl arkadaşlar? Çok güzelse bunlara bunlara ee, neydi? Heh, doksan dokuz yazın. Elmas blok mu? Elmas blok. Blok blok. İpucusuz bildim. Sevolak mı? <laughs> Hava cam.
Aysu şikayet etti. Başı, bazı kişi şikayet ederse, bir hata yaparsalar e, buradan şikayet edebilirler. Herkesin bilmesi lazım ya. Kaç kişi var bilmiyorum. Şimdi hadi çiz, süre bitiyor. Gök yüzü. Soru işaretim sadece. Lan hemen bildiler. Elmas mı? Ne? Ekmaz yazdım. <laughs> Elmas değil. Ne bu ne? Oğlum herkes benim yazdığım elmas yazıyorlar ya. S S S mi ne? Sağ değil. <laughs> Soru işareti. Su mu? Yok artık. <laughs> Su. Bende hiç türü kalmadı. Ayaz Barbaros. Atmak zorunda değilsin. Arap şükürü. Kitap mı? Aa, çok uzun kitap. Oha. <laughs> Merdiven blok. Hmm. Demir Kanratorlu. Rantorolon. He, demir pantolon. Dur dur. Demir demir pantolon. Aklıma gelmeliydi ya. Herkes bildi. Bakın şimdi. <laughs> Ters yazdım. İki tur kaldı onların. Sıra keseceğim. Ayşu. <laughs> Niye ayrılıyorsun ki? Sohbete yazıyor. <laughs> Odun ne? Fidan. Aa, ayakkabı mı? Kabı mı? Ah, yanlış yanlış yazdım. Ne lan bu? Obsidyen mi? Mantar mı? Diken. Tuğla. Tuğla tuğla. Çatı. İnek. Koyun.
<laughs> Bu ne o zaman? Ne bu? Kuzu, tavuk, tavuğu, İnek. Ne bu ne? <laughs> Oğlum çok uzun kelime ya. Bu ne? C K Kap Kaplumbağa. Size bitmiş yaz, tam yazacaktım. Hayır bana sıra gelsin ya. Hiç Türk olmadı bende. Ne bu, merdiven mi? Değil. Ne o zaman bu? Ayaz Baros. Tahta ne bu lan? Yanlış yazanları buraya şikayet edebilirler. Yani çizenler çubuk mu ne? Demir kılıç. Demir kılıç. Kılıç. Kılıç ne ya? <laughs> Demir kılıç. Yanlış yazıyorum sürekli. Değil. Ta taş. Kılıç ben bildim. <laughs> Taş kılıç. Taş kılıç. <laughs> İnek sandım. Sergi çizin. Şimdi bakın arkadaşlar. İzleyin. Ev ev ev. Buldum. İlk ben buldum. Şu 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 tahtalardan tanıdım. on yedi. <laughs> Sohbet yazıyorlar cevabı. Köy. Köy değil. Ev lan ev. <laughs> Ben hiç yazmıyor. Bu ne lan? Su de. <laughs> Öyle at. Lan ne yapıyorsunuz lan? Videodayım. Atmak yok. Ev. Ne bu? Vazo. Vazo ne? Sildi. Arkadaşlar beni atmak yok. Ee, atarsanız fena hiçbir oyunu bulamam. Ne bu? Elmas mı ne? Kerem katıldı. Lan silip silip durma ya. Ara yazıyor burada. Dur. Ara. Ha. Su kovası. Nereden bildin lan?
Şikayet yapsınlar dur. Ben bilemiyorum ki bu ne? <laughs> Sohbeti yazıyorlar. <laughs> Canlı sohbeti yazıyorlar. Zırh. Bilmeliydim. Bakın. İkinci tur kalmış bende. Ben atmak yok arkadaşlar. Atarsanız e, video durduracağım. Atmak yok. Çok eğlenceli bir oyun bu. İsteyen oynayabilir. Vazo. Çiçek mi? Zombi. Değil. Siz şöyle şey bir şey sorayım mı arkadaşlar? Ee, YouTube kanalım yokken ben bunu oynamıştım. Eskiden oynadım. Creeper, Creeper. Tamam tamam bulduk. Ağızdan tanıdım ben. on yedi yaş oynaması yasak mı deniliyor? Benim babam oynuyor bu oyunu. Ben de oynuyorum. Ne bu? Can dolduran şey herhalde. Kimse bilen olmadı. Ben çizeceğim şimdi. Sıradaki çizen Oz Aslan. Hadi bakalım. Bak kimse bilemez. Ben bileceğim. Saat yani araymış. Hadi bakalım. Çiz. Ne? <laughs> Ne çiziyor? Sandalye mi? Ha. Elmas. Ne? Tahmin edeyim dur. Silah mı ne bu? Silah mı? Ne çiziyor bu? Bilgili katıldı. <laughs> Bilgi ne ya? Kitap mısın sen? Elmas göğüslük. Çok yakın. Tamam. Elmas göğüslük. Lan sohbet yazıyorum lan. Gö. Süre bitiyor. Üstlük. Yaz. Heh, bildim. Benim şimdi sıradaki çizen. Şimdi ne çizelim? Tahmin edelim şimdi. Ya çizeceğim. Çok kolay. Ee, önce çizelim. İpucu verelim. Y. Y harfle başlıyor. Şöyle çizelim. Aa, hemen bildiler. Aferin.
Ha, bu kadar işte. Ok değil lan, sohbet yazıyor. Cevap sohbeti yazıyor. <laughs> Ya işte. <laughs> Beşinci sıradayım. Kaç tur var ya? Yaymış. <laughs> Yay ok atıyor. Nasıl tahmin edemiyoruz ya? <laughs> Gartic io. Tavuk mu? Tavuk. Köylü Steve yazıyor Alex. Ne çiziyor ne? Ne? Saçma sapan şeyler çiziyor. <laughs> Çok oynadık ya biraz. İskelet mi? İskelet. Bildim. yetmiş iki. Dördüncü sıradayım. Herkes bilecek. Tamam. İskelet. O nasıl kol lan? Sen yazmayı bilmiyorsun herhalde. Çak çak likt. Leket. O ne ya? Seksen. Oğlum telefon araması mı yapıyor? Bilgili. <laughs> Sef olmak isteyen. Ben. Ben yazayım. Dur dur. Ben yazayım. Ben. <laughs> Ne çiziyor bu? Tekerlek mi? Kova. Süt. Telefon. T K. Ne çiziyor bu? Göz mü? Ender. Ender gözü. Ender gözü. Çok yakınmış. Ne? E. <laughs> Ender.
Ender ne? Sadece Ender mi? Ender çok yakın. Yaklaştık ne? Ne? Ne harbiden? Gözleri. Çok yakın. Bunun çok yakın. Ender incisiymiş. Tahmin etmeliydim. Bir tur kalmış. O birinci. Hadi birinci ben alayım ya. Demir mi? Demir, elmas, demir, blok. Çok yakınmış. Çok yakın. Bu ne oğlum? Demir bloku. Demir. Demir bloku. Blok. Blok. Demir bloku. Demir bloku. Çok yakınmış. Demir. Ne? Emir kesin. Demir. Demir bloğu. Demir blok. İşte bu. Dördüncü sıradayız hala. Sıradaki çizen gömüş şemesi on yedi. Bilgi, bilgi niye atıyorsunuz ya? Bilgi altıncısı. Yani <laughs> yaklaşık gömüş on yedi. Silindir mi? Kova. Lav mı? Su. Su. Su değil. Fincan mı çiziyor? Ne bu? Su kovası. Sul mu? Su. İçecek içindeki gin ne? Ne o zaman? Söyle lan. Ağzını yüzünü kırarım. İçi. Sik yazdı. Anlaşılmıyor ne, ne yazdı. Sütmüş. Heh.
Sıraya atlama ya yeter. Burada çok çok fazla aşırı aşırı şey oldu. Hadi şu oyun bitsin ya. Ne çok puan yaptınız. Ne bu? Obsidian mi? Obsidian. Obsidian. İnek. Değil. Steve kazma ne bu? Terazim ne? Ne çok bulun. En kapısı. Tamam, videomuz da bitti. Baya videoyu dakikalar sürdü. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, profilim profilim beğendiyseniz yorumlara e, doksan dokuz yazın. Video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.